Basına ve kamuoyuna. 7 Mayıs günü Rojhilata Kürdistan'ın Mahabad kentinde İran istihbarat görevlilerinin tecavüz girişiminden kurtulmak için Kürt kadını Farinaz Xosrawanî kendini 4. kattan atarak yaşamını yitirdi. Sorumluların bulunarak cezalandırılması talebiyle katliamın gerçekleştiği Tara Otel önünde bir araya gelen halka İran devletinin askerleri tarafından saldırıldı. Bu saldırı sonrasında da 2 kişi yaşamını yitirdi. Çok sayıda insanımız yaralandı ve gözaltına alındı.
Katil İran hesap verecek!
İran devletine bağlı güçlerin gerçekleştirdiği bu katliam, Farinaz Xosrawanî şahsında tüm kadınlara ve insanlığa dönük yapılmış bir saldırıdır. Bu olay bir kez daha göstermiştir ki İran devleti kadın ve halklara karşı gittikçe derinleşen bir katliam ve bastırma politikası uygulamaktadır. İran, Orta Doğu'da hegemonik, sömürgeci güç olmaya çalışırken bunu kadını ve toplumu katlederek, insanlık suçunu işleyerek yapmaktadır. Öyle ki kendisine saldıran devlet görevlisini öldüren Reyhane Cebari yine bir süre önce İran devleti tarafından idam edilmişti. Kadına yönelik çok yönlü, sistematik ve vahşice şiddet geliştiren devlet yalnızca İran'da değildir. Daha birkaç ay öncesinde Nevin Yıldırım kendisine tecavüz eden adamı öldürdüğü için müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Erkek egemen devletin yargıçları haksız tahrik indirimi uygulamadı, iyi hal indirimi yapmadı. Özgecan Aslan bindiği minibüsün şoförünün tecavüzüne karşı geldiği için hunharca katledildi.
Kadınların öfkesi katilleri boğacak!
Kadınlar kendilerine dayatılan bu katliamlara, şiddete, sömürüye, tacize, tecavüze karşı savaşıyor. Rojava'da, Şengal'de, Kobane'de kadınlar, Orta Doğu'da halkları katleden, kadınlara tecavüz eden, köle pazarlarında satan, tarihi değerleri yok eden IŞİD'e karşı direnişte öncü rolü oynuyorlar. Özgecan Aslan için yasta değil isyandayız diyerek sokakları dolduruyor, hesap soruyorlar. Egemenler kadınların mücadelesinden, isyanından korkmakta ve saldırmaktadır. Halkların isyanından korkmaktadırlar.
Jin, Jiyan, Azadi! Kadın, yaşam, özgürlük!
Kürt halkının örgütlü mücadelesinden korkmaktadırlar. İnsanlık değerleri bu insanlık dışı eğilim ve anlayışların üstesinden gelecektir. Varlıklarını bu çatışmalara ve gerilimlere borçlu olanların siyasi kariyerlerinin yakın gelecekte son bulacağına ve yaptıklarının hesabını vereceklerine inancımız tamdır. Ferinazları, Reyhaneleri, Nevinleri, Özgecanları sahiplenmek, İran devleti ve diğer katliamcı, tecavüzcü devletlerden hesap sormak hepimiz için kadın ve insanlık onurunu koruma görevidir. Ferinaz Xosrawani'nin katillerinin peşini bırakmayacağız. HDP Ankara İl Örgütü, Mazlum Der, Kürdü Der, Tuat ve İslami Hakikatler Araştırma Derneği.
Katil İran hesap verecek!
Gel kardeşim geç.
Katil İran hesap verecek!